Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Muharrem ayınız hayırlı, uğurlu, bereketli olsun arkadaşlar. Muharrem ayına girdik. Aşure günümüz de başladı. Bugün aşuremizi pişirecek. Şöyle malzemelerimiz hepsi birer su bardağı ölçüsünde. Üzümümüz var. Şöyle kuru kayısımız. Bu nohudumuz. Nohudumuzla şeyimi haşladım. Biraz daha çok gözüküyor. Bunlar da birer su bardağı. Şöyle incirimiz var. Kuru incirimiz. Fındık. Bir pakette şöyle kuş üzümümüz var arkadaşlar. İçine de şöyle karanfil atacağım. Burada 800 gram, 1 kilodan 200 gram eksik yarmamız var. Yarmamızı da hafiften haşladım. Güzel pişmesi için. Hemen şimdi malzemelerimizi toparlamaya geçelim. Tenceremizi ocağımıza koyduk arkadaşlar. Hemen şöyle yarmamızı içine bir boşaltalım. Suyumuzu, sıcak suyumuzu ilave edelim. Bu 1,5 litre, 1,5 litre daha ekleyeceğim. Bu arada ocağımın altını açtım. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Hatta büyük tahta kaşığımı çıkarttım. Yarmamız burada kaynamaya başlasın. Biz hemen kuru meyvelerimizi ıslamaya başlayalım sıcak suyumuzla. Şöyle kayısımızı, incirimiz, üzümümüz biraz ıslansın. Yarmamı haşladığım için şöyle çabukça pişti zaten arkadaşlar. Hemen burada haşlanmış olan nohudumuzu şöyle fasulyemizi dökelim. Bir de şimdi bunlarla kaynasın. Bunlar da güzel haşlandı. Ondan sonra bakla diyorum. Şeylerimizi, kuru kayısımızı bunları süzdüreyim. Sıcak suya ıslatmıştım bunları da. Şöyle tekrardan kaynamaya başladı. Şimdi burada sıcak suda ıslamış olduğumuz kuru üzümümüzü güzelce yıkadım.
İncirimizi en son katacağım. Şöyle hemen kayısımıza dökelim. İncirimiz dediğim gibi en son.
Kayısı da ayrı yakışıyor turuncu turuncu.
Değil mi? Daha kaynamak için tabanına çöktü hepsi. Bak tabanındalar. <laughs> Şöyle güzel bir kaynasın hepsi.
Sıcak anneciğim sıcak.
Evet, çok sıcak. Yerlerde durulmuyor arkadaşlar. Sabahın köründe. Yani körü derken saat şu an 10. Nazik işe gidecek birazdan. Vallahi erken pişirim dedim ama yine de bizim mutfak güneş geldiği için çok sıcak. Hemen burada kuş üzümlerimiz var. Onları da dökelim.
Bu da ayrı güzel oldu.
Keşke iki paket alaymışım. Bir paket abi, bir paket yeterliydi. Marketten aldım.
Ama senin yapacağın kadarını bilmiyor ki.
Ah.
Biz çok sevdiğimiz için annem
Şimdi malzemeleri ona göre oradan aldım ya.
He.
Bir paket yeterliydi. Baksana az gibi geldi içine.
Yok, bunlar daha şişecek.
Gerçi aynen pişecek daha değil mi?
Şişince daha da büyük olacaklar.
Şimdi arkadaşlar nazik şeyi nohut diyorum.
Annem fındık.
Fındığı katma içine diyor. Fındıklar çünkü pişmediği için. Şimdi döksem de pişmiyor.
Sert oldu.
En son indireceğim zaman bazısı kıtır kıtır seviyor. O zaman da pişmiyor bu. İçinde sert duruyor. Bunları kır üstüne servis yaparak dağıt, komşulara dağıtırken üzerine dök diyor böyle.
Evet.
Bilmiyorum, ikilemde kaldım. Bunu ben içine katmayacağım.
İsteyen katabilir ama bunların hepsi yumuşak şimdi. O sert geliyor.
Evet.
Yani tadını değiştir.
Onun için kırıp üstüne süsleyerek dağıtalım.
Öyle daha güzel oluyor.
Böyle yapalım. Bir incirimiz kaldı. Onu da dökelim. Şöyle gayet güzel piştiler. Birbirlerine karıştı. Şimdi ben hemen incirimi de döküm. Hani bayağı hızlı döktüm. İnşallah Nazik'in üstüne sıçratmamışımdır. <laughs>
Evet, incir çabuk eridiği için galiba annem en son döküyor.
En son inciri bıraktık. Şöyle gayet güzel oldu. Şöyle 4-5 de karanfil atalım. Onları geri üstüne alacağım. Kokusu içine güzelce bir girsin. Kaynarken. Şöyle kıvamı pek güzel oldu. Şimdi ben 4 su bardağı şeker dökmüş oluyorum. Bununla beraber arkadaşlar. Bu 2 su bardağı alıyor. Bunu da bir karıştıralım. Tadına bakacağım. Eğer eksik gelirse biraz daha ilave edeceğim. Evet, gayet güzel piştiler.
Şekerimiz bir erisin. 4 su bardağı şeker çok güzel geldi arkadaşlar. Karer geldi. Tam tadı güzel oldu. Şimdi hemen servis tabaklarımızı alalım. Kıvamı da çok güzel. Sıcak sıcak afiyetle yesin komşularımız. Dağıtalım. Altını kapattım. Şöyle alttan karıştırarak tabağımıza aldık. Şimdi şöyle aşurelerimi doldurdum. Burada arkadaşlar fındığımla cevizimi kırdım. Şöyle üzerlerine Naz'ın dediği gibi çok sert oluyordu. Ben de üzerlerine süsleme yapayım dedim. Şunu da büyüğe koydum. Karşı komşumun torunlar gelmiş herhalde. Onlara biraz kalabalık. Cevizden de koyalım üzerlerine tekrardan şöyle. Önce bir posta bir dağıtım gelim. Alt komşulara, sonra yakındakilere vereceğim. Şunlar da zaten benim komşumun tabakları. Bunları da koydum ki kendi tabakları kendine gitsin. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Allah bereketini artırsın, kurban olduğum Rabbim hepimizin evine bereket, bolluk, hayırlı rızıklar versin ya Rabbim. Dualarımız sizlerle arkadaşlar. Sizler de bizlere dua edin. Hayırlı, tekrardan hayırlı aşurelerimiz olsun. Hoşça kalın ve dostça kalın canlarım.